Sudoku çözeceğiz.
Sudoku Tayfa.
Bir varsa beş X varsa on. Kuş halaf makon. Alıştı bırakmıyorum bu boku. Tek bir klavye var da Sudoku. Sudoku King. Sudoku Life. Sudoku My Love. Sudoku Rocks.
Bölüm iki, iki, yo, iki, iki, iki.
Günaydın. Aynen öyle, saat iki buçuk, bölüm iki.
Aynen.
Bugün bir tane X V Sudoku ismiyle anılan e, Sudokulardan birini çözeceğiz yine bölüm iki için.
Çünkü videomuzun inanılmaz başarısından sonra hemen ikinci videoya atalım dedik.
<laughs> Aynen öyle. <laughs> Yani çok basit bunun kuralı. Mert, sen anlat bunun kuralını.
Bunun kuralı şu şekilde. Ee, iki karenin arasında x varsa bu iki karenin içindeki sayıların toplamı on olacak. İki karenin arasında v varsa bu iki karenin toplamı beş olacak. İki karenin arasında v veya x yoksa bu ikisinin toplamı ne on olabilir ne de beş olabilir.
beş olabilir çünkü şuradaki clue'umuzda dediği gibi all X's and V's are given.
İkisi de olamaz.
Yani bütün on ve beş yapacak kombinasyon toplamı ben zaten sana verdim diyor. Demek ki buralar bir olmuyor falan diye bileceğiz yani, aklımızda böyle şey bulunması gerekiyor.
Aynen öyle.
Diğer türlü bu sudoku hayatta çözülmüyor çünkü.
Evet. Aynen.
Evet, bence orta kare yine başlanacak bir en sağlam nokta.
Tabii en güzel yer orası.
Aynen. Çünkü dokuz bir, o dokuz, şimdi bunların tamam. Şimdi klasik yani dört tane on yapan kombinasyon, iki tane de beş yapan kombinasyon var aslında.
Evet.
beş yapanlar bir dört iki üç, işte on yapanlar da içinde beş bulundurmayan diğer zaten ikili çiftlerin hepsi on yapıyor.
Yani bir, dokuz, iki, sekiz, üç, yedi, altı, dört.
bir dokuz iki sekiz altı dört. Şimdi içeride altı dördün olduğunu gördüğümüz için altı dört değil, dokuz var. Demek ki dokuz bir değil. Burası ya sekiz iki ya da yedi üç. Burası iki olmayacakmış.
iki üst taraf olmuyor.
Burası sekiz olmaz o zaman.
Evet.
Ee, yani başka bir şey yazamıyoruz maalesef şu an bunun için.
Evet.
Şurası için <clears throat> bence bunların hepsini bir yazalım ya.
Tabii.
Şimdi yazacağım ya. dokuz bir sekiz iki yedi üç altı dört diye sileriz şimdi.
Hı hı. Bayağı bir tane siliniyor zaten.
dokuz Amık.
Tamam.
Ee, iki yok, üç yok, altı yok. Zaten bunlar sudoku'dan yok. iki, dört yok, altı yok, dokuz yok.
Şimdi bir de karşılarına
Burasının üç olmayacak ikiden dolayı. iki ile üçün toplamı beş yapar çünkü.
tabii sekiz de olmuyor.
sekiz de olmayacak. Şimdi ya birmiş ya yediymiş, demek ki burası da hatta yedi değil çünkü üç olmayacağı için bura bir.
Ya üçmüş ya dokuzmuş ama üç yukarıda olduğu için orası bir çıktı, evet. Orası da dokuz.
Burası da dokuz.
Aynen öyle.
Aynen.
Şimdi bir klusundan dolayı e, yana bir şey geliyor mu? üçe, yediye, sekize hayır.
Hı hı. Aynen öyle. Burayı yazalım ama burası da çünkü artık çok aşikar.
Hı hı.
dokuz bir kesinlikle olmuyor. sekiz iki kesinlikle olmuyor ikilerden dolayı.
Evet ama bir dokuz aslında
O, eh, olmayacak. Çünkü dokuz bir çıkık ondan olmuyor.
aşağıya gelemediği için. Hı. Evet.
Yani yedi üç, altı dört de olmuyor.
altı dört de olmuyor.
yedi üç burası.
yedi üç veya iki sekizde iki de olmuyor. yedi üç orası, evet.
Şimdi yedi üç çifti, burası yedi, burası üç.
Yukarısı yedi. Evet.
Yes sir. Burası için iftar vakti yedi olmuyor artık burası.
iki sekiz olmuş zaten direkt. Hı hı.
Aynen öyle. Buraya ne kaldı? Buraya beş ile yedi kalmış.
Evet.
Değil mi? Buralar beş yedi, beş yedi.
Hı hı.
Zaten burası da beş.
yedi yukarısı olduğu için orası.
Hop pardon. Burası beşmiş. Burası da yedi imiş. Bu kolay bir sudoku çıktı. Bunun bu kadar kolay olacağını bilmiyorum ben.
Şimdi şu V'de de iki var üstünde. V'ye geçebiliriz burada.
Ha, aynen şunu yapalım. Burası bir, iki, üç, dört olmuyor diyor. Burası bir, dört kesinlikle çünkü ikisi var.
Evet.
Şurası da aynı şekilde bir, dört. Yine ikiden.
Evet. Aşağısı bir zaten. O yüzden dört çıkmış.
Evet, burası dört çıktı. Burası bir çıktı. Ee, hı hı hı.
Tamam. Şu V'de neyimiz eksik?
Burada bir sıkıntı var tabii de yani.
Hı hı. bir iki olduğu için.
bir iki olduğu için burası da bir iki.
Evet. beşin yanına bir iki geliyor ama.
Aynen.
Problemsiz bir şekilde.
<laughs>
Evet. Şimdi şu x'lere, yukarıdaki x'lere geçebiliriz. Bence bunlara da bayağı bir şey eğlenecek.
Zaten bunların biri sekiz iki. altı dört ne var lan? Bir de bir dokuz var değil mi?
altı dört var, bir dokuz var.
Şimdi burası bir, altı, dokuz olmuyor. Burası iki olmuyor diyor da.
Aynen. altı olabilir.
Zaten altı, sekiz, iki olabiliyor.
sekiz olabilir. Burası sekiz, sağ taraf sekiz olmuyor.
Yani burası altı, sekiz değil mi?
Sağ taraf sekiz olmuyor. Aynen.
Burası da şey iki, dört.
iki dört.
Şimdi bunlardan bir constraint'imiz maalesef yok. Bulamadık yani, toplamda bir şey çıkmadı.
Hı hı.
Burayı da yazacağız.
Orayı da yazacağız. Sonra çıkacak bence.
Yazalım yani. Zaten e, şey üç yediler yok. Yani bir dokuz iki sekiz dokuz bir dokuz iki pardon. Ben niye yazamıyorum bunu ya? bir dokuz iki sekiz üç yedi yok, altı dört.
bir dokuz, iki sekiz, dört altı var. Hı hı.
Şimdi iki yok. altı yok.
Aynen. Demek ki karşı tarafta da sekiz ve dört yok.
sekiz ve dört de buradan düşecek. dokuz da buradan gitti.
Sol taraftan dokuz gitti.
Buradan da bir gidecek.
Buradan da bir gitti. iki sekiz olabiliyor mu? Olabiliyor.
iki sekiz, altı dört veya bir dokuzdan hepsi de valla oluyor.
Bir tamam.
Ee,
Biraz sudoku baksak bence altı burası çıkmış mesela.
Evet, ben de sudokulara bakıyordum. Ha, yedi çıkmış mesela burada da.
Aynen. Orada yedi çıkmış. Şu aşağısı da altı.
altı altı şura altı değil mi?
Evet, aynen.
Şimdi burası böyle oldu.
Şimdi aynen. Yanındaki bir dörtteki dört düşüyor.
Bura bir.
altının yanı dört gelemeyeceği için.
Evet, aynen.
Evet.
üç burada böyle.
Tamam.
üç burada, üç burada. üç bura olmuyor, üç bura.
Şuradaki üç de çıktı.
Hı hı hı.
Orası da üç iki. Şimdi ikilerde ne durumdayız? İkiler neredeyse bitti.
İkilerde bak burası üç. üç anlat yine gencolar. Buradan üç constraint var.
Hı.
iki ile üç buraya üç gelemeyecek çünkü V yok arada. beş yapamaz toplamları. Bu sıranın üçü eksik. Burası üç.
Evet. üç de şuraya kalmış oluyor.
üç de burada buraya kalmış oldu.
E, ikinin üstüne üç yine gelemiyor zaten.
ikinin üstüne gelemiyor. üç, üçleri bitirebilir. Bitti herhalde üçler zaten. Şurada var. Şurası üç. Şimdi üçlerde
Yukarısı kaldı sadece galiba. Şu orta, ortanın üst kısmı.
üç, üç, üç.
Evet.
üçler bitti. Evet. Yes sir. yediyi de hallediyoruz ya.
yedi yukarıda e, şuraya kalıyor. Üstte bu, evet öyle kalıyor.
Şöyle kalıyor değil mi? Şimdi bunları bir yazalım. Çünkü burada zaten şurası hiç yedi almıyor. Şu görüldüğü üzere.
Hı hı.
Burası yedi hatta. Şimdi şu üçlerden dolayı, üçten dolayı yedi olmayacak hiçbiri.
Evet.
Şu yedi. Şu kareyi engelliyor. Bura yedi babalar. Vallahi keşke Kur'an kursu hocası olsaydım ben ya.
<laughs>
Bak. Böyle dört, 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 bir, iki, üç.
Aşağıdaki yedi de çıkmış sağ alttaki.
dört, beş, dokuz eksik değil mi? Hmm.
Sağ alttaki yedi çıkmış. Onu da yapalım.
yediler çıktı herhalde zaten be.
O kutudaki yedi çıkıyor. Oraya kalıyor. üçün etrafında iki tane sayı var.
Aynen şura.
yedi çıkıyor. yedi buraya kalıyor. üçün yanında olmayacağı için ortaya kaldı.
otuz dokuzdan da olmuyormuş zaten o.
Hı hı.
yediler de bit- bitmedi ama bitmesi lazım yedilerin.
Şu çıkmış işte oradaki.
Aynen.
Aynen.
<clears throat>
Tamam, yediler de bitti.
Evet.
dört olmayacak. dörtte buradayız böyle.
Hı hı.
dörtte burada böyleysek dört dört. dörtte buradayız. Yazacağım ben bunları yine. Unutuluyor.
Hı hı.
Unutuluyor biliyor musun?
Buraya ne kaldı? dört ile ne kaldı?
dört ile sekiz.
sekiz. sekiz gelemiyor ikinin yanına.
Aslında evet ya. Evet bura öyle abi.
Tamam. O dört çıkmış.
O dört çıktı, sekiz çıktı. Şimdi burada ne eksik? bir beş dokuz mu yine?
dokuz. Bir oraya gelmiyormuş. Orası beş dokuz oldu. İkisi de oluyor.
Olur bunlar.
bir beş dokuz, bir beş dokuz. Tamam. Onlarda problem yok.
bir, iki, üç. Burası da dört, beş, dokuz.
Hı hı.
Tamam.
Onu da yazabiliriz. Yazalım onu da. Daha net gözüküyor bu şekilde yazınca.
Buraya ne kaldı? bir, beş, dokuz, bir, beş, dokuz. Buranın biri çıkık.
sekiz var.
beş, dokuz, sekiz. Zaten bu kadar.
bir, biri çıkık olduğu için beş, sekiz, dokuz kalıyor.
biri çıkık. Aynen. sekiz var kesin burada bir tane. Onu biliyoruz.
Hı hı.
Ha, dokuzun şuraya constrained olduğunu göreceğiz şimdi. Şundan, Sudoku'dan.
Evet. Hı hı.
Bir de burada değil.
Evet.
Birin yanında olmuyor. Yani başka bir dokuz daha lazım ya. Hı hı, dokuzu çıkık buranın zaten. üç yedileri kapattık biz değil mi? altılara odaklansak. Ha, aynen. Şimdi şu altıyı izleyelim. Bu altı buraya engelledi. dört buraya gelmiyor. Şuradaki altı buraya engelliyor.
Hı hı.
Burası altı. O zaman burası dokuz.
Aynen.
Bu altılar da Sudoku'dan şöyle.
Yukarıdaki şeyde altı gitti.
Şurası altı. Burada altı gitti. Buradan dört gidecek.
dört gitti.
altı olmuyor. altı olmuyor. altı olmuyor. altı burada.
Hı hı.
altı burada. altı nerede dedim burada ben?
Şu ikili ne kalmış onu yazalım mı? üç ile sekizin arasındaki. Orta sütundaki. Ee, ikisi.
Şura. Hı, şu ikisi.
Hı hı. beş ile sekiz mi?
beş ile yok. Aynen. sekiz çıkık.
Yok, sekiz değil.
iki, üç, dört, beş ile altı.
Tamam.
Ha. beş, altı.
İkisi de geliyor.
Bir de bir, iki, dört ne eksik? sekizimiz de eksik burada bizim.
Hı hı. sekiz de yukarı kalmış.
Aa.
Tamam. Ha, o zaman buranın sekizi çıkmış. Çünkü sekiz burada yukarı kaldı ya ortada.
Ha, iki zaten buraları.
iki diğer tarafı engellediği için sekiz yedinin altına kalıyor kesinlikle.
Evet. Anlaşıldı mı ya bu?
Bir hemen anlatalım.
sekiz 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 yani şimdi şunu bir sileyim.
Hı hı.
Buralar sekiz al- alabilecek yer kalmış. Şu ikisinden birisi sekiz. O yüzden buralar sekiz olmuyor. Şu kareler.
Hı hı.
Bu kareler de ikiden dolayı sekiz olmuyor. Çünkü on yapıyorlar.
Hı.
sekiz bir buraya kaldı. Bu yani. Buralar altı dört çıktı.
altı oldu.
Burası beş çıktı böyle. altı çıktı. Bura bir çıkmış. Bura sekiz.
Hı hı. sekiz. Gerisi zaten
sekiz sekiz. Zaten burası sekiz olmuyor. sekiz. Yine Sudoku'dan tak tak tak. Şöyle kapattık. ikinin üstü olduğu için sekiz almadı.
hı hı.
Bura sekiz. Çünkü buranın sekizi yok başka.
Hı hı.
<clears throat> sekiz sekiz. Ee, burası sekiz. Ait.
Aynen.
Aha. Bu şimdi buranın ikisi eksik. Bura iki. bir, iki, üç, dört. Burası beş. Burasından beş gitti. beş, dokuz, bir, dokuz. Ha niye? Bak.
Şurası iki çıkmış.
Sudoku'dan değil mi?
Sudoku'dan evet. Şimdi bu iki sütun zaten belli ne eksikse burada.
iki, bir, iki, üç, dört, beş lazım. beş zaten buradan olmuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Hı hı.
Bu sekiz. bir, iki, üç,
Aynen. Ne eksik orada?
dört ile dokuz eksik.
Tamam o zaman
Ha, şimdi güzel şeyler olacak.
dört oraya gelmiyormuş zaten.
Aynen, onu ben hiç görmedim. Bir şey yapacağız sandım. Yapmayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz değil mi bu da?
Burada bir dokuz kalmış. Hı hı. Tabii.
Şurada bir dokuz.
Evet.
Sileceğim şimdi onu da Mert. Aha.
dokuz oraya zaten gelmiyormuş.
Bura bir, bura dokuz, bura beş, bura bir, bura beş, bura dört, bura dokuz.
dört.
Buraya ne kaldı eksik? Buranın bir bir eksiği var. Bir de bir ile beş.
beş. Geliyor.
Bu, bu, o pardon.
Ha, bir sağa gelmiyor. Oraya gelmiyor. Aynen.
Bura bir, bura beş.
Evet. Şurada zaten sütunda ne eksik?
Ee, beş, beş.
Şuraya dört gel kalmış.
Şuraya beş lazım. Ha, bu, tamam, onları söylesen daha güzel olacak. dört, dört. Ee, ikisi de yok buranın.
bir yok, iki yok değil mi?
iki şurada.
iki aşağıya gelemiyor.
Ha, iki bu değil mi? Sudoku'dan doğru yaptım ben bunu.
Evet. Sudoku'dan olmasa da zaten bir iki kaldığı için beş toplamı olmayacağı için altıda bir burası.
Tabii tabii doğru, aynen aynen. Aynen aynen. Burası bir. bir, iki, üç, dört.
Buraya bir tane kalmış. dokuz mu?
Bura dokuz. Şöyle ne kaldı?
Ee, dokuzla beş.
beş. dokuz ile beş. Sen şu an aynen, tamam tamam, burası beş.
dokuz zaten aşağıya gelemiyor. Orası beş.
Bura dokuz. bir, iki, üç, dört.
Sağda ne kaldı? dört. Oraya dört kalmış.
Buraya dört kaldı. Buraya altı kaldı.
Oraya altı kaldı. Oraya da beş kaldı.
Buraya beş kaldı. Şimdi evet, bunu gayet hızlı çözdük. Bu basit de bu bir, ama örnek olarak olsun yani. Bir varyasyon olarak koyduk bunu. Bu güzel bir sudoku tipi.
Hı hı.
Yani öyle. Saygılar, selamlar.
Bir tane de kısa video olsun.
Bir tane kısa video yapmış olduk.
Diğeri çok uzun olmuştu zaten.
Belki bir tane daha çekeriz yani şimdi.
Ha, bakalım.
Aynen öyle.
Peace out mu diyoruz?
Peace fucking out.
Peace fucking out diyoruz.